Ha, teşekkür ederim. Köse takip ettiğin için Ceyhun Köse yanılmıyorsam. Teşekkür ediyorum. Senin toplantı ne zaman? Erdem?
Ne toplantısı?
Ajans toplantı.
He, o haberini çek bana da.
Hmm,
Haberi çek baba.
tamam. Atladım vallahi hiç. Yapacak bir şey yok.
Atla baba, sıkıntı yok.
Kişi uçuyor. Pembeli. Gitti. Kimseyi göremedim. Ha, bir kişi var arkamda.
Var.
Baktım. Bir kişi görüyorum sadece. Doğru mu? Buraya inmek üzere.
Oo. Kahve alıyordum abi. İyi yetiştim.
Harun arkadaşlar da civar kampantlara indi abi.
Oraya iniyor. Evet. Onları da gördüm.
Top, toplayalım kendimizi azıcık.
Düşeceğinize inandığınız yerde kaldırılamayacaksanız lütfen piklemeyin. Ay Erdem.
Efendim abi.
Markladım.
Okey. Geliyorum.
Onun yanında da bir şey var. Yine hediye.
Kesin sekiz x.
Yok değil, öyle bir şey değil.
Hacı tamam.
Evet. <laughs>
Çözdüm seni artık.
O kadar zor bir insan değilim ya. Ne diyorsun Erdem?
Değilsin abi. Şeker gibisin valla. Bana göre.
Beni, beni eritiyor ya. İlker beni eritiyor. Sen niye öyle dondun kaldın?
Aleykümselam.
Aha. Bunları gönderecektin bana. Öbür, öbürü neydi?
Aa, iyi oldu. İyi oldu abi.
yirmi yaşındayım. Hı. Yeter.
Dur loot'umu çekeyim ben.
Beni seviyor musun diyordu.
yirmi yaşındayım. Aşk Tom.
Barrel görürseniz arkadaşlar söylerseniz iyi olur.
Alan içine gir.
Girme.
Öyle deyince insanın aklına başka şey geliyor.
Burada barrel var abi.
Burada altı x var.
altı x alabilir misin? Sana zahmet.
Alırım.
Hain olalım. Zındık olalım.
Burada da bir altı x var.
Bu altı x aldım ben işte.
Uzatılmış isteyen var mı?
A R komp isteyen var mı?
A R istemiyorum, sağ olasın. Uzatılmış isteyen var mı?
Alırım.
Teşekkürler.
Ben mini arıyorum abi.
Tamam. Mini şu arkada vardı İlker
Erdem abi A R komp lazım mı?
Arı komp var.
ya. Şu arkada bir yerde vardı.
Var bende.
altı vereyim abi.
Alırım. Barrel buldum bu arada. Ay. Geliyorum hemen. Buna bir dört.
Burayı içeri bıraktım altıyı abi.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi. Ya dört x'imi takayım.
Rica ederim.
Uzatılmış kim istiyordu? Ya Erdem, bir de üç x dört x'e alışıyoruz ya.
Hemen abi.
Ee, şeyde spreyde.
Evet.
Lazerle holo'yu unutuyoruz ya.
Evet abi, o konuda biraz problem.
Yarım tutamaç gören olursa alırım.
Tamam. Pembiş diyorsun değil mi?
Aynen.
Tamam. Ben de bulursam kendim alacağım zaten.
Dikey var, hoş değil.
Kim çağırdı bunu? Biz çağırmadık herhalde.
Yok, bizden değil abi. Önümüzden çağırmışlar. Line'ımın ucunda çocuklar.
Uzatılmış satarsam mükemmel olacak.
Bir sprey atabilir miyim inceden?
Bak ben de atacağım. Sen at. Bu arada şeyi aldın mı sen? Paraşütü.
Yo. Tamam.
Gidelim o zaman paraşütü.
Paraşüt neredeydi? Benim
A R,
Paraşüt e,
sa-
A R komp sistemi var mı?
şuradaydı.
Herhalde.
Orada mıydı?
Burası değil bence yan hangar. Evet burada. Burada kırmızı da var.
uzatılmış kimin? Kırmızı benim. Vermem kimseye.
Aldım ben aldım. Ha, tamam aldım.
Kuruyorum.
Şuraya uzatılmış Erdem. Küçük Erdem. Büyük Erdem.
Var abi.
Ee, burada üç yelek var.
Var abi var.
İsteyen varsa gelsin alsın abi.
Var bende var.
Tamam.
Ee, şey İlker abi koşman lazım.
Koşayım.
Ay lazer de attım. Tamam.
Bu arada abi ben arcade atarken silahın bütün eklentilerini çıkartıyorum. Lazer dahi takmıyorum. Oyun esnasında daha iyi otursun diye.
Abi antrenmandaki spreyle ranktaki sprey bir değil ki anasını satayım ya.
Yo onun için değil abi.
Değil tabi.
Şimdi sürekli lazere red dot'a alışırsak fight arasında red dot arıyor insanın gözü. Ama Iron Sight oynarsak, silah boş oynarsak arcade'de o çok yararlı oluyor diye düşünüyorum. O yüzden sürekli o şekilde yapıyorum. Ben de öyle bir totem buldum abi ya. <laughs>
Tabii.
Belki ben de hani.
Performans krem.
<laughs> Yusuf var.
Cinsel performans.
Hadi bakayım.
Bizim şantiyede bir tane şoför vardı işte. Bir gün onu aramışlar. Yaşar. Performans krem. Adam da almış eline, tamam mı? Yok abi dedi, içerim eve gidelim. Akşamüstü iş erken iş bitmiş. İçmiş mi abi? Ondan sonra iş biraz çıktı böyle. Geçmiş şey çarpmış. Tamam.
Eyvah.
<laughs> Adam hastanede olmuş. Adam ileride A V C'ye kalmış.
Niye hastane?
E, hasta panik olmuş tabii böyle hastane.
Niye, niye hastane?
Beyin hastası. Şey kalmış. Ambulanstan çıkmış. Kalp zorlanmış.
Orhan hoş geldin. Lord Ragnar. Özcan Kırant. Hoş geldin.
Garaj yok.
Erdem sen geçen ne sordun sana tutamam boş ver diye.
Emine Emine abi.
Emin.
<laughs>
Hmm. Daha gideceğiz mi? Şuraya atlayalım. Veya altımıza atlayalım daha.
Dur bir dakika. Bir dakika. Bir süzülün beyler.
Adaya inelim mi abi?
Bir süzülün beyler. Süzülün. Solda araba görmedim. Portakal, yani turuncuda araba görmedim. Adam da görmedim. Kayıyoruz turuncuya. Kaymışsınız zaten siz.
Kayıyoruz. Aha.
Köprü başında.
Köprü başında.
Aa gördüm. İşaretleyeceğim şimdi hemen.
Dragon'u tatmak ister misin delikanlı? Ha?
Kanka işaretliyorum hemen vurabiliyorsam. Tam olarak şurada adam.
Oo, fight var abi. Abi. Abi.
Dört numaralı.
Tamam, güzel. Yerimizden çıkmayalım arkadaşlar. Hiç gerek yok. Kalemizi savunalım.
Erdem abi Dragunov'una komp vereyim mi?
Versene.
Susturucu istiyordum ben de. Güzel bir takas olacak.
Al. Aa, sen çok şakalsın.
Oy, karşıyı da verebilir, burayı da. yüzde elli elli. Büyük bir ihtimal burayı verecek. Bu tarafı.
üç, üç yelek var abi burada.
Şuraya verebilir mi abi sence?
Ee, olabilir.
Adamı gördüm. İlker şurada.
Dur abi yanına geleyim bir tarafına.
Bak bak. Hala fightlıyorlar şu anda.
Infolasana. Infolasana.
Info aldım. Turuncu.
Sabitlerse sıkalım abi bu arada.
Aynen.
Araç
Aha.
Araba geldi.
geliyor.
Oha.
Kardeşim.
Heviz Heviz. Heviz adam ezdi.
Şurada abi.
Ah be. <laughs> Hevizleri bitirdi.
Yapacak bir şey yok. İyi oldu.
Oy, oyun bu.
Evet.
Köprü başındaki fight'ta bitti abi bunlar.
Pembe tutamaç gören olmadım ya.
Ne istiyorsun sen?
Pembe tutamaç yiyorum.
Tamam gel vereyim.
Kardeşim pembe pembe.
Sende ne var?
Dikey var bende abi.
Dikey mi?
Ben pembe burada gel. Gel buraya pembe burada gel.
Heh.
Gel abi. Al abicim. Fazla tıraş yapma.
<laughs>
Demiyorsunuz burada üç çanta var diye.
Ah nerede?
Ben aldım bile.
Nerede? Hadi.
Bombayı da alayım, tamam.
Baba. Hadi son.
Smoke gören var mı burada?
Smoke burada üç tane var burada smoke.
Atayım ben sana bir tane gel.
Gel abi, çatıda üç tane var.
Geliyorum, tamam geliyorum.
Şu havanı kurup buradan köprüye atmadık mı ya?
He, at. Vallahi iyi olur.
Orada havan varsa onu ben bir deneyeyim abi.
Çatıda var.
Ben de sana koordinat vereyim hemen.
Geldim.
Ha.
Şimdi köprü. iki yüz üç yüz metre. dört yüz metre. Şu uçta olduklarını varsayarsak.
Burada görmüştüm ben en son adamları.
üç yüz kırk. üç yüz kırk, üç yüz elli o civara göndereceğiz. üç yüz yetmişten bir tane gönderiyorum.
üç yüz kırk göndersene bir tane de.
üç yüz kırk da abi son gönderdiğim.
üç yüz, iki yüz doksan gönder.
Gönderemiyorum. Mühimmatımız yok.
Tamam. Bize de bombalar geliyor.
Enes hoş geldin.
Evet.
Burada var yine bomba kanka.
Geldim abi.
Yani burayı hesaplayamıyor musunuz? Or- oralara atıyorsunuz. Bur- buraya atın.
üç tane var burada.
Abi sanki Hamas'taki çatışmayı izliyoruz ya. Al onları onları. Kullanmıyorsunuz. Benim risk kartı kullanın kardeşim.
Yayın açık mı sende?
Değil. Sana ustadım ya.
Hmm. Cem sağ olasın. Teşekkür ediyorum. <laughs> Niye teksin ya?
Aynı oyuna denk gelmeyelim abi mümkünse diyor. Bizi kilitletir. <laughs>
O, o gelmeyelim gelmeyelim.
Gelmeyelim kardeşim.
Allah.
Füzeleri okusaydım eğer.
Reis helikopter çağırmışlar.
Ne yapıyorsun? Gör görüşemiyoruz uzun zamandır vızıklatır.
Helikopter çağırmışlar abi. Gördün mü?
Hı hı. Alanı gördün mü? Dedim ya bu taraf bu tarafa verecek dedim ben direkt.
Cir- Circle oradan buraya çekti bize.
Peki oradan buraya mı uçacaklar uçak şeyle helikopterle?
Ya,
Vallahi abi muhtemelen öyle gözüküyor ya. Ya da info almak için bir kişi de yapmış olabilir bunu.
Evet atladılar. Kaç kişi? Tek kişi.
Bir kişi abi info almak için yaptı bence. Havaya astı bak. Info alıyor. Abi Kerim abi smoke açmadan gelme. Ben safe'im de smoke açman lazım.
neredesin?
Çatıdayım çatıdayım. Varele bir smoke at abi.
Direkt görüyorlar abi, direkt görüyorlar.
Değil mi smoke?
Çok bakayım güzel smoke mu? Bir tane daha.
Ben de attım bir tane.
Tamam gelebilirsin abi.
Sağdaylar, köprünün sağ abi. Şurada köprüde.
Bak markımda var. Markımda turuncu var şu an.
Oy! Bu görüyor direkt ya. Vallahi görüyor.
Çatıyı smoke yaparsanız ben aşağı sürünürüm abi. Merdiveni de smoke.
Yaptım ya smoke.
Yok merdivene merdivene.
Tamam.
Yok ya anca buraya gelmen lazım abi. Ben gelemiyorum. Birisi koştu önümüzde. Şurada adam var. Sanırım.
Mavide mi? Mavide yok ya.
Biriniz koşabilirseniz yukarıya alabilirsiniz abi beni. Yoksa çok zor. Vay Kerim abim geldi. Ne oldu ki ya?
Yok yok Erdem almaya çalışma ya. Adam buraya bakıyor sadece.
Alır alır da abi şey değil, smoke olması lazımdı.
Ha,
Ba
Vurdular galiba onları da.
Atmıyor mu smoke? Var mı şu an smoke? Smoke var mı şu an?
ben bende yok bende.
Var abi. Var var smoke'tayız da senin havaya çıkışın sıkıntı.
Ya böyle bir atış yok ya.
Oha.
Böyle bir atış şekli yok ya.
Kerim abi bekle.
Efendim bekliyorum, sıkıntı yok.
Smoke daha açman lazım.
Bir smoke daha aç abi.
Bir de sağ merdiveni at abi smoke.
Tıraş ol, bu ne surat böyle ya. Korktum ya.
Fresh mi oldun? Ha.
O olur mu ya? Sen kralsın. Var var, Discord'umuz var, olur mu? Altta yazıyor.
Abi boost istiyorsan Erdem abi.
Bir dakika. Alan yine bizde. Kilitlediler bizi şu anda. Arkada adam dolanabilir sancak abi.
Arkaya dolandırmazlar onu kanka. O taraf çok şey ya. Bu köprünün orada daha başka takım da var.
Şuradan kesiyor ya. Acaba aynı yer.
Evet o uçtan.
Haydi. Abi gelsene gidelim arkadan be.
Bir tık daha yakında abi.
Ben güvenemiyorum şu an kendime.
Bekleyelim. Bence bekleyelim.
Tamam bekleyelim.
Sen neredesin ki? Yani yerinde kal. Yeni kask var mı orada?
Sıfır kask var mı? Yok.
Ben sekiz kit var bende. Al istersen şunlardan birini.
Yok yok gerek yok şu an.
Kerim abi sağındaki eve bak istiyorsan iki katlıya.
Bakacağım.
O, alan yine sızdı.
Ah.
Erdem uzaklaşma fazla da.
Allah'ım bizde de eğer ki bizden çekerse hayırlı işler.
Burada da yok.
Aha gördüm adamı.
Nerede?
Şurada.
Tamam, önemli değil. O zaten bize ateş eden, öyle tarayan.
Evet.
Helal.
Davul çalan arkadaş oydu abi.
Evet. Kask bulamadım. Yani işte unutturmaya çalışıyorum normalde kendimi de. Dayanamıyoruz, ateş ediyoruz öyle.
Buradan da görmez değil mi?
Var var, bak ben sana söyleyeyim. Ee, vızıklatır. Aşağıda D C'yi tıkladığında direkt geliyorsun hayatım bak. Ha, davet geçersiz yazıyor.
Araba.
Ah pardon ya. Dur ben sana ayarlayacağım onu. Araba bize gelmez, bir dakika Erdem. Alandayız zaten. Kardeşe D C'ye çekeyim.
Bunlar çok fena fight'e girdi. Ne yapalım?
Bizi vuranları sanki vurdular.
Bir şurası yapabiliriz. Turuncu yapabilirdik aslında abi.
Hadi gidelim. Gel gidelim.
Hayır.
Sana mı?
Geliyorlar.
Sana mı?
Evet bana.
Gel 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 gel.
Bir tepede atlayabilir sağdan aslında. Sen bilirsin ama.
Neredeydi bu adam? Bu adam nerede? Aa, karşı taraf.
E, iki tarafından sıktı bana gene o ya.
Bu adam nerelerdedir? Ay burada burada önümde.
Mark.
Önümde önümde baktım yana.
Kask uçtu. Nak abi.
Çek abi. Şurada. Tepede arkadaşları var bunların.
Kaskı gökyüzüne gitti çocuğun kaskı.
Gördün değil mi Erdem?
Hmm.
Geldim.
ikiye iki kaldı sanırım abi. Şurada.
Abi Yiğit yedi.
O çocuğu, o
Tek kaldı adam.
Düştü, düştü o.
çocuğu vurdum. Tek kaldı abi orası. Orası üst tepeki tek kaldı.
Ben gidiyorum. Beni trade'le gel.
Şu anda çok uzaksın bana.
Yaklaş. Tam nerede kaldı acaba?
Okey.
O tarafta tam iki yüz seksen iki yüz yetmiş arasındaki line'da abi.
Tepenin arkasında sanki adam ya.
Tepe arkasıydı kanka.
Direkt geçeyim mi karşıya?
Kalalım da gelsin istersen abi.
Gelmez ki sizin oraya gitmeniz lazım abi.
Ya biz şu an safe'iz be. Adamı bilmiyoruz ki.
O zaman bir yerden
Gördüm şurada.
Tamam ben geçiyorum.
iki yüz yetmiş beşte.
Aha burada geziyor.
Aynı marka.
Şurada bir yerde abi. Şurada turuncuda.
Evet, iki yüz seksene doğru oynuyor abi. Senin üç yüzün.
Yololo.
Vallahi dört x'te görürsem indiririm. dört ile geziyorum daha hani. Sen sağa bak.
Bence yan yana oynayın abi. Siz bilirsiniz tabii ki de.
Yani. Arka arka değil yan yana.
Sollu oynayabiliriz baba. Yüksek avantajını kazanabiliriz.
Gel gel gel.
Evet olabilir abi.
Fake atabilir.
Gel gel gel.
Fake atabilir.
Önünde. Ağacın orada.
<laughs>
Oo, o nasıl bir spreydi öyle abi?
Arkamızda. Çok iyi abi.
Nasıl gidiyor?
Sp- Spray'in hakkı var ya.
<laughs> Ben ne dedim ama? üç ile dört x. <laughs> Baba.
Helalim var be.
Ya dört x takılı oynuyorum.